Selamünaleyküm arkadaşlar. Nissan Vanetta 2.3 dizel aracın motoru geldi arkadaşlar. Motoru size göstereyim. Pistonlar, gömlekler, ana yatak, kol yatak, piston kolu, silindir kapağını yeni takacağız. Arka krank keçemiz, ön krank keçemiz değişecek. Malzemelerin hepsi yıkandı arkadaşlar. Temizlendi. Silindir kapağının yenisi hazır. Silindir kapağı tamamen ölmüş. Tamiri mümkün değil. Sibop kırdığı için. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda sente atlamıştı. Piston kolunun birine inmiş. Pistonu dağıtmış. Eski parçalar. Besmele ile başlayacağız inşallah. Haydi Allah bismillah. Ara karterin silikonunu sürdüm. Çok hafif de karşıya sürdüm. İnceden dış kısma. Motorun orijinal hiç cıvatası kalmamış. Ön kapağın şu beyaz cıvataları yeni aldım, taktım hepsini. Ama baktım ki hiç cıvata yok. 1,5 milim, 2 milim, 2,5 milim şöyle yeni cıvatalar aldım. Motorun bütün cıvatalarını yenileyeceğim. Evet, ara karterimizi takıyoruz. Yavru karteri takacağız. Ana kartere silikonu sürdük. Cıvataların hepsini tek tip yaptım. İçinde yamukluk vardı. Şurada ince bir delik gibi bir şey gördüm. Oraya kaynak yaptırdım. Evet. Yavru karteri takıyorum. Volandımızı taktık. Baskı balatamızı takıyoruz. Motorumuzu ters çevirdik. Krank dişimizi takıyoruz. Arkadaşlar 1 ve 4 üstül noktadayken İşareti burası. Ya sonradan vurulmuş ya da orijinali hafiften bir nokta var orada. 1 ve 4 üst ön noktada. Evet, silindir kapak contamız çelik conta arkadaşlar. Şöyle bir çıkaralım. Silindir kapak contamız çelik conta. Silindir kapağımızı poşetinden çıkaracağız. Yerine oturtturacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Nissan Vanetta 2.3 dizel araçlarda sibop ayarı tersten. Yani eksentrik milinin altında oluyor. Tersten olduğu için de haliyle tersten yapılıyor. Şimdi ben dördüncü silindiri yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci egzoz kakıp birinci silindirin egzozu kakıp emmesi bindiği an dördüncü silindiri yapıyoruz. Şimdi üçüncü silindirin arkadaşlar çeviriyorum. Egzozu indi. Emmesi binmeden şu şekilde egzoz kalktı. Emmesi binmeden ikinci silindiri yapacağız. Evet. Bayağı sıkıymış sibop ayarı. Halen girmiyor. Çünkü silindir kapağı değişti, siboplar değişti. Tabii ki haliyle önceki silindir kapağıyla yapılan sibop ayarı farklı. Çok hafif sıkalım. Az daha sıkalım. Az daha. Evet arkadaşlar. Kontramızı sıkıyoruz.
Evet. Bu oldu. Çok hafif de bunu sıkalım. Evet. Tatlı sert. Bunun da kontrasını sıkalım arkadaşlar. Üçüncü silindirden sonra arkadaşlar geriye git. Yandan bak. Dördüncü silindiri egzozu bastı. Emmesi bindi arkadaşlar. Şu boşlukta birinci silindirin sıvı ayarını yapacağız. Evet. Önce şunu bir gevşetelim. Şu şekilde bükelim. Bu şekilde iyi. Bunu az bir şey sıkalım. Evet, tatlı sıkı. Devam.
Tersten sıvı ayarları biraz daha anahtar falan zor girdiği için arkadaşlar biraz daha uğraştırır ama üstten sıvı ayarlı araçları daha biraz basittir. Hı. Az daha gevşetelim. Evet. Geriye kaldı arkadaşlar. İkinci silindirin egzozu basıyor, emmeye geliyor. Şöyle göstereyim. Bastı, bıraktı, emmeye geldi. Üçüncü silindire yapacağız. Bayağı gevşeteceğiz. Az daha. Sıvı ayarını biraz zaman aldı değil mi Hasan?
Evet.
Aslında pratik bir silindiri göstersek yeterdi ama biraz sıkıntılı oldu. Heh, tam sentesinde. Bunu az bir şey sıkalım. Çok az bir şey. Evet. Şimdi gösteriyoruz. Tekrar başa geldik. Hasan az bir şey geriden. Birinci silindirin egzozu basıyor. Emmesi binde. Dördüncü silindir emme egzoz yapılıyor. Üçüncü silindirin egzozu bastı. Emmesi binde. İkinci silindir yapıyor. Arkadaşlar dördüncü silindirin egzozu bastı. Emmesi bindi. Birinci silindir yapılıyor. Ve arkadaşlar ikinci silindirin egzozu bastı. Emmesi bindi. Üçüncü silindir yapılıyor. Sibop ayarı 25 füller çakısına yapılıyor. 1-3-4-2 olarak çalışıyor. Alttan sibop ayarlı, tersten sibop ayarlı diyelim. Nissan Vanetta'nın kapatabiliriz.
Eksentriğin işareti burada. Gösteriyorum. Şöyle baktığınız zaman hafif sol çaprazda duruyor. Pompanın işareti daha önce boya sürmüşler ama gerek yok. Şuradaki nokta arkadaşlar hemen triggerin üzerindeki çizgiyle eşdeğer oluyor. Bunda herhangi bir yerde kilit yok. Sadece ve sadece krankın işareti de hemen oradaki çizgiye geliyor. Eksentrik milinde 3 tane çizgi var. Trigger kayışında 3 tane çizgi var. O 3 tane çizgi pompa, eksentrik mili ve krank miline takılıyor arkadaşlar. Krankın kaması en üst ön noktada duruyor zaten. Devir daimini yeni taktık. Enjektör memeleri değişti. Yenisi takıldı. Kapaklarını takmaya başlıyoruz. Nissan Vanetta Cargo motorunu bitirdik. Aracı life aldık. Lifte araç. Motorun son hali. Bayağı bir uğraştırıcı bir zor motor oldu ama şükürler olsun bitirdik. Sadece yerine takıp marşa basması kaldı. Yani bayağının bayağı zoruymuş yani. Evet, motorumuz bu arkadaşlar. Nissan Vanetta. Isıtma bujunun kablosu aşağıda. Ali ustamız bugün başladı. Bize yardım ediyor şu anda. Ali Usta, YouTube'dan seyrediyordun ya videolarımı.
Buyur abi. Evet.
Zaten o şekilde geldin.
Evet. Çok da beğeniyorum.
Yok, kolay bir iş değilmiş değil mi? Dükkanın sıkıntısı.
Tabii ki. Tabii dışarıdan göründüğü gibi değil.
Yerde motorlar. Evet, Nissan'ın motorunu yavaş yavaş kulaklarını sıkıyoruz. Kala kala bir ısıtma bujisinin bütün kablosu kaldı. O da burada Ali Usta. Tavanın içinde.
Tamam. Tamam.
Evet.
Bu tarafı sıktık mı 17 ligi?
Evet.
Kulağı.
O 14'lük.
Gel bak. Tam onu motoru attıktan sonra şeyi sıkacağız. Isıtma husini set kablosunu takacağız. Motoru yerine oturtturalım.
Tamam. Motoru yavaş yavaş arabayı indirmeye başlayalım. Hamido.
Tamam. Şimdi bir kişi lifte geçsin. Kumandamız yok değil mi?
Kumandamız var.
Tamam. Kumandayı getir.
Bakayım. Dur.
Bak!
Dur, dur, dur.
Bak! Kulağın bizde olsun.
İnmedi mi? Durmadı mı? O zaman dıştan bir dene şimdi. Dıştan dene. Dene.
Oğlum kafa.
Tamam.
Getir.
Dur, dur, dur.
Bayağı getir.
Şeyi, şunu yanaştır, aşağı düşecek yoksa bak.
Yok, düşsün, düşsün, önemli değil.
Dur, dikilsin düşecek abi çünkü.
Yok.
Kafadan geliyor.
Dur bakayım, bu sefer de çok geldi.
Çok geliyor.
Motoru.
Yok, çok gelmedi. Şunları alırsak ileri. Al onu. Aldın mı?
Bir saniye. Tamam, dur. Evet, tık ileri. Tamam, süper.
İndikçe buraya gelir mi? Gelmez. Belki çok az bir şey
Arkadan kaldırıp şey yaparız.
arkadan kaldırırız.
Aynen.
İndir biraz.
Tık tık indir. Kulağın bizde olsun ama usta. İndir. İndir, indir biraz uzun.
İn. İndir.
Biraz uzun. Aa!
Dur.
Usta bu arka egere çarpacak.
Dur. Dur.
Tamam. Bekle.
Çok geri geldi. Heh.
Tamam.
Dur.
Süper. Hatta az bir şey de geri gidecek.
Tamam, az geri çekeriz. İndir.
Tık sen geç usta şeye.
Hamido indir bakayım.
İndir.
İndir abisi. Az bir şey bu tarafa alırsan.
Dur abi.
Dur.
Hop. Sana mı gelecek usta?
Arkayı yaptım ben.
Sana doğru.
Önü, önü.
Tamam.
İndir. İndir, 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 indir. Dur.
Hop.
İndir. Ulan böyle bir şey olamaz. Sınır biliyor musun? İndir.
Biraz kafa koyalım bu tarafa.
Karşılayacak ama. İndir. İndir.
İndirsene ya.
Azıcık daha.
Al.
Üzerine gelip
İndir.
Al.
Dur. Çok geldi. Dur bir dakika. İndir. İndir. Dur. Ali usta. Cıvata nerede? İndir.
İstiyor abi.
İndir. Çok az daha. Dur. Bir dokun böyle.
Tıkla, tık yap.
Tık yap. Tık yap. Dur. Heh. Burası tamam.
Şimdi kaldırsın, olmazsa yaparım araba.
Aynen.
Az bir şey kaldır oğlum.
Kaldır.
Dur, az daha.
Kaldır.
Dur. Az daha.
Kaldır. Tamam.
İndir şimdi.
İndir.
Tıkla. Tıkla.
İndir abi.
İndir lan.
Kaldır indir bakayım bir.
İndir abi.
Yoksa kaldır indir. Oh.
Dur. Burada benim yok. Bir şey yok değil mi yukarılarda?
Az bir sana gelecek ama daha inme mesafesi var. Bir tık daha insin.
İndir.
Tık. Tık.
İndir.
Dur, dur.
Tekerli mi ora?
Geldi.
İstersen orayı tuttur, sonra burayı tutturalım.
Geçti herhalde.
Bir saniye.
Geçmediyse indirsin biraz.
Az bir şey sana geliyor ustacığım.
İndir.
Tık sana geliyor.
Ana.
Heh, tamam. İndir.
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 Tık indir. Tık indir.
Hamido indir.
Oh.
İndir Hamidocuğum.
Bir saniye. Dur.
İndir.
Öyle bir dur. Öyle bir dur. Daha inmesin.
Selamünaleyküm. Merhaba Ali Usta. Merhaba İsmail abi. O nasıl?
Bunlar 19'du değil mi?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Aleykümselam. Hoş geldin.
Elinde tutturduysan kaldırdık mı havada da çıkar usta, gördün mü?
18, 19, 17.
Boşuna alma abi.
Aldım ben. Bayağı aldım burayı yani.
Burayı da alayım usta biraz.
Elinde tutturdun mu usta burayı?
Hamido.
Hamit çıkma oradan.
Kaldır abisi.
Kaldır.
Kaldır, tabancayı basarız. Kaldır. Tamam. Kaldır, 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 kaldır.
Kaldır, iyice kaldır.
Kaldır, kaldır, kaldır.
İyice kaldır.
Hiç durma. Durmak yok. Masayı çekelim. Kaldır.
Hamido şunu buraya koyalım da kendimizi güvene alalım hadi. Tamam. Hasan yeter ya, terledim, bırak çekme artık. Yoruldum. Tamam. Toplayacağız, çalıştıracağız.